Arkadaşlar, fiil çekimi dersimize hoş geldiniz. Arapçadaki basit sülasi fiillerin çekimlerine devam ediyoruz. Sahih fiillerin çekimlerini yaptık. Muzari olarak bitirdik. Geçen dersimizde mudaf fiillerin çekimini göstermeye çalıştım. Ve mehmuz fiillere geldik. Bildiğiniz gibi kısa bir hatırlatma yapacak olursak, Arapçada fiiller 7 gruba ayrılır ki buna aksamı seb'a diyoruz. Kitaplarda aksamı seb'a olarak görürsünüz. Bugün aksamı seb'adan mehmuz fiilleri işleyeceğiz. Mehmuz fiil ne demek? Mehmuz fiil hemzeli fiil demektir arkadaşlar. Üçe ayrılır. Gördüğünüz gibi birincisi sülasi, üç harfli fiilin ilk harfi hemze olan fiiller. İkincisi ortadaki harfi hemze olan fiiller. Üçüncüsü ise son harfi hemze olan fiiller. Evet. Mehmuz fiillerin ilk harfi hemze olan bir fiilin çekimi üzerinden dersimizi öğrenmeye çalışalım. Çekim fiilin zamirlere göre durumu arkadaşlar. Fiilimiz emera. Bakın burada emera aslı. Biz muzari fiilleri çekiyoruz. Mazi malumları bitirdik. Mazi malum fiillerle ilgili kendinizi yeterli bilgiye sahip Görmüyorsanız mazi fiil çekimleri derslerimize bakabilirsiniz arkadaşlar. Emera ye'muru. Y'miz muzarat harfi, yani Türkçedeki yor eki. Neye göre çekiyoruz? Hüve hüma hüm. Hüve hüma hüm. Hiye hüma hünne. Gayip oluyor. Ente entuma entüm. Müennes muhatap enti entuma en tün ne. Entünne. Ene nahnu. Yani Türkçemizde ben, sen, o, biz, siz, onlar. Evet, ye'muru, ye'murani, ye'murune, ye'murani, tesniye, ikil. Türkçe'de olmayan, Arapçada olan bir zamir, tesniyeler arkadaşlar. Ye'muru, ye'murani, ye'murune. Ye gayip alameti, muzari gayip alameti ve müzekker alameti. Ye'muru o emreder. Ye'murani, ye'murune emrederler. Te'muru müennes gaibe, yani o. Türkçemizde müzekker müennes ayrımı bildiğiniz gibi yok. Te'muru te'murani ye'murne. Muhataba gelelim. Te'muru te'murani te'muru te'muru te'murani te'murune. Arkadaşlar burası yanlış olmuş. Te mu ru Ne. Te'muru ne. Evet. Te'muru, te'murani, ye'murne gayip, ye'murne nunun nisve nunu, yani cemi müennes nunu arkadaşlar. Te'muru muhatap müzekker. Te'muru, te'murani, te'murune. Düzelttik bunu. Te'murune arkadaşlar bu. Dikkatinizi çekiyorum. Yanlış yazılmış. Te'murune. Te'muru, te'muru, te'murani. Şöyle te'muru, te'murani, te'murune. Emredersin. İkiniz emredersiniz veya emrediyorsunuz. Te'murune emrediyorsunuz. Te'murine müennes muhatap te'murine, te'murani, te'murne. Emuru, ne'muru. Arkadaşlar emuru nasıl emuru oldu? E muru bu. Emuru iki elif bir arada olduğu zaman tek olarak yazılır ve üzerine met işareti konur. E muru. Emuru. Ben. Ene. Ben emrediyorum. Emrediyorum. Emuru. Emera. Emera fiilinin ilk harfi elif. İlk emurudaki ilk hemzemiz ben, yani ene.
Ben zamirinin eki. Muzarideki ben zamirinin eki. İkinci hemze ise fiilimizin hemzesi. İki hemze, bakın birincisi harekeli, ikincisi sakin. Ne yaptık? Birleştirdik. Met işaretiyle birleştirdik. Emur oldu. Emrederim veya emrediyorum. Arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Bol bol tekrar edin. Arapça çekimli bir dildir. Bir takım şeyleri ezberlemeden Arapçayı öğrenemeyiz. Bunu unutmayın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Sağlıkla.